Olabilir de, olmayabilir de. Ya onu bir daha hayal kırıklığına uğratırsam.
Hira, orada mısın? Burada mıydın? Bir sorun yok değil mi?
Evet, hayır, yok.
Sahra seni soruyordu.
Birazdan gelirim. Bir elimi yüzümü yıkayayım.
İyisin değil mi? Bulantılar mı devam ediyor?
Yok, çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Sen iyi ol. Hayat sen varsan güzel. Biliyorsun değil mi? Benim biraz işlerle ilgilenmem gerek. Sen kendini yorma. Aklım sende kalmasın. Sen yanımdaysan benim için hayal kırıklığı diye bir ihtimal yok. Ben dünyanın en şanslı adamıyım. Anlaşıldı mı? Şu hayatta tahammül edemeyeceğim tek şey gözündeki yaş. Sakın.
Hayır. Bir daha boş yere heveslenmeyeceğim. Onu da hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bulantılar basit bir üşütme sadece. O da boşuna ümitlenmesin. Hasta olduğum dahi öğrenmesin. Yanlış anlamasın. Hiçbir şey belli etmek yok Hira.
İyi misin?
İyiyim ben. Bir şeyim yok. Ben bir şey unutmuşum. Hayır. Hamilelik falan değil bu. Üşütme. Geçti bile.
Neyi unutmuştun?
Neyi unutmuşum?
Ben de onu soruyorum. Aşağıdan bir şey unutmuşum diyerek fırladın ya.
Evet. El kremini. El kremimi sürmeyi unuttum. Ellerim kuruyor, sonra çatlıyor. Sen neden geldin?
Öyle hızlı kalkınca merak ettim iyi misin diye.
Ben mi? Ben iyiyim, çok iyiyim. Hem beni merak etmekten vazgeçer misin artık? Bir şeyim yok benim, iyiyim.
Seni merak etmekten bir an bile vazgeçemem. Benden tutamayacağım sözleri vermemi isteme.
Peki.
Ben çay alacağım. Sen de ister misin?
Hayır, sağ ol.
Evet. Şu hastalık neyse bir an önce geçsin artık. Devam ettikçe hamile olabilir misin diye ümitlenecek. Hemen toparlanmam lazım.
Bir şey var. Ama
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.